Bu gördüğünüz bir sucuk, baton sucuk. Ee, tüm Türkiye'de bulunuyor. Oradan aldık. Ee, içerisinden şu çıktı. Metale benzeyen e, bir şey. Demir mi artık alüminyum folyo mu bilmiyorum. Dokunmak istemiyorum çünkü e, daha sonradan yerleştirilmiş diye bir hak iddia etmesinler diye dokunmuyorum. Bu şekilde bırakıyorum. E, demire benziyor. Demir parçası. Böyle saç gibi bir şey. Bilmiyorum artık ne olduğunu. Daha önce kemik, deri falan çıkıyordu ama bunu ilk kez görüyorum. Çok ilginç.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.